Aha geldim. Sevgili izleyenler, sevgili izleyenler.
Hoş geldin Sedat, sefa geldin. Neredesin sen? Nerelerdesin?
Ya.
Allah boyu devrilmeyecek Sedat.
<laughs>
Arıyorum Sedat yok. Arıyorum Sedat yok. Öbürünü kaybedenler.
<laughs>
Allah bilir nerede. İş adamı olmuş adam. Niye beni sormuyorsun lan arayak da hiç? Aman hasta bir insanım babam, beni sormuyorsun. Geliyorsun da sağlam cıvırları soruyorsun. Sağlam domatesleri soruyorsun oğlum sen.
Gel dedin, geldim işte. Ne istiyorsun?
Gel dedin, geldik. Ne yaptım size maymun?
Ama sen bir kolila gibi duruyorsun.
Seni bak elimi yüz yerime çıkarttım.
<laughs> Ya Gülnaz'ın evini görüyorsunuz mu?
Daha ne yaptım seni ben?
Bakın Gülnaz'ın evine bakın.
Daha dedim ben sana.
Manzaraya bakın. <laughs> Ya gel.
He, ne yapayım daha? Millet diyor biraz biraz diyor kafasına diyor.
Ya kurban olsam bana sevgili izleyenler. Kaç gündür beni çağırıyor değil mi?
Niye kurban olayım? Zaman.
Bak kaç gündür kardeşim kardeşim diyor. Aa geldik.
Arkadaşlar, beni soran arkadaşlar çok vallahi.
Aa geldik. Aa geldik de. Aa.
Geldin, hoş geldin. Sefa geldin.
Kıymet mi biliyor? Kıymet mi biliyor ki? Ha.
Sen biliyor musun maymun?
Aa maymun sensin, ağzına gül.
He. Maymun tipli.
<laughs>
Fısına fısladım. He. Allah çaya kalan sen. Baston bacaklı.
Kurban olsam bana. Bu bize ne çay verir ne bir şey verir lan. Kesinlikle vermez. Ben size söyleyeyim.
Vallahi ben nerede alım babam, ben çaya muhtaç kalmışım. Yürüsün yüzünden bir yere çıkamıyorum Sedat vallahi lan.
Allah seni canlı alsın. De valla.
Kur'an'ıma.
Aa getiriyorlar sana hemen.
İnşallah şu Türkiye kurtulur da yürüsün yüzünde.
Bu Çinlilerin Allah belasını versin.
Allah o Çinliler gebere kala kurban olduğum Allah. Heye kıranlar milletin başını yediler. Gene bizim Türkiye abdesti namazı lan.
Değil mi?
Hoplatır.
Kurbanım Türkiye'ye.
Vallahi.
Sen de bana kurban ol.
Oy. Boyu devrilmek.